Sağanağı anlatacaktı, canlı yayına hazırlanıyordu. Bağlantı için saniyeler kaldığında başına bu yayın kazası geldi. Yanından hızla geçen otobüs yoldaki çukurda biriken suyu muhabirin üstüne sıçrattı. Tek istediği tüpü açmaktı. Yanlış bir hamleyle az kalsın faciaya yol açacaktı. Tüpü bilinçsiz bir şekilde açan adam bu görüntüye neden oldu. Neyse ki kaza sadece maddi hasarla sonuçlandı. Eline bıçağı aldı, dartı hedef aldı ancak bu konuda usta olmadığı hemen anlaşıldı. Kadın dartı vurmak yerine mekandaki televizyona bıçağı sapladı. O görüntü sosyal medyada milyonlarca kez izlendi. Taksi kontrol